Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yaratıktan kaçma bölüm üçü bakacağız. Bölge üç, like atmayı, abone olmayı, zil açmayı unutmayın. Bakalım ne olacak bölge üçte. Bölge üçte bakalım ne olacak. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bakalım iyi oyunun sonu iyi son mu olacak yoksa kötü mü son olacak? Like atmayı, abone olmayı, zil açmayı unutmayın. Cadılar Bayramı olduğu için böyle sesler geliyor arkadaşlar. Oğlum öldük. Adamımız gördüğünüz gibi kurt adama benziyor. Kurt adam, kurt adam olmuş. Adamımız kurt adam gördüğünüz gibi olmuş. Goril bizim peşimizi yine de arkadaşlar bırakmadı. Cadılar Bayramı hayli oldu. Goril hayra bizi unutmadı. Evet, gidiyoruz. Böyle böyle gidelim. Evet arkadaşlar, bitireceğiz. Az kaldı. Ya öldük ya, bitirecektik. Oradan geçebilseydim arkadaşlar. Testereden geçiyoruz. Testere falan gelmiş. Evet. Evet arkadaşlar, oyunu bitireceğiz. Az kaldı. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar oyun bitiyor. Bu bölge biteceğiz. Bakalım ne hangi bölgeye geleceğiz, ne bölgesine geleceğiz. Çok heyecanlıyım. Bu bölge arkadaşlar bitiyor. Bölgenin son yeri. Bölgenin son yeri. Öldük ya. He, buradan geçmemiz lazım böyle. Burada eğileceğiz. Bakalım neler olacak. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi bölge dörde geçeceğiz. Bakalım bölge dörtte neler olacak. Bakalım bölge dörtte bizi neler bekliyor. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.